Kalem severler, marka kalemden merhaba. Bu videomuzda Troika markasının multitasking tükenmez kalemlerini tanıtacağım. Evet, şöyle oldukça canlı renkleri de mevcut. Turuncu rengimiz, sarı, kırmızı, şöyle mat siyah ve şöyle alüminyum grisi. Kalemlerimiz tamamen alüminyum gövdeden oluşuyor. Şöyle altıgen bir gövdeye sahip. Şurada kutusundan da daha rahat göstereyim size. Burada kalemin üzerinde şöyle cetveller var. İşte 1/20, 1/50, 1/100 ve inç olarak gösterilen bu cetvelleri günlük çalışmalarınızda kullanabilirsiniz. İşte o ölçeklendirmelerde oldukça işinizi görebilir. Klipsiz bir tasarıma sahip. Klipsiz olması tabi bir eksi ama bir taraftan da aynı zamanda da artı diyebilirim. Mesela masaya koydunuz. Altıgen gövde olduğu için yuvarlanıp düşmelerin sorunları ortadan kalkıyor. Kalem uzunluk olarak 150 milim uzunluğunda. Şöyle elde duruşuyla hani çok böyle bir rahatsız edici bir durum ortada yok açıkçası. Evet, şuradaki ölçeklerini hatta şu siyah beyazda daha rahat görürsünüz. Beyazlarla işaretlemişler. Görme açısından da daha rahat. Evet, şöyle 1/100 inç olarak yer alan 1/50 ve 1/20 olarak. Evet. Döndürme mekanizmasına sahip. Kalemi gövde tepesinden ve şuradaki uç bölümünden tuttuğumuzda saat yönüne çevirdiğimizde şöyle kalemi kullanılır hale getirebiliyoruz. Şöyle bir de denemesini yapalım. Yazı performansını görelim. Şöyle çizgi kalınlığına da bakalım. Ucu oldukça biraz ince ama tabii ki bu çizimlerde de ihtiyacı bir durum olduğu için ince refil kullanmışlar. Hatta şöyle refiline de gösterelim. Genelde bu tarz kalemlerde D1 diye geçen o iğne dediğimiz ya da o refillerden kullanılıyor. Biraz şöyle alüminyum rengini deneyelim. Biraz açması zor oldu. Hatta şöyle yapalım. Elden çok fazla kayıyor. Evet, şu şekilde.
Evet. Şöyle vidalı tepeli plastik bir vida var. Şöyle bu. Evet. Yedeğimiz bu, refilimiz. Yeni refil aldığınızda burada siyah bir plastik parça var. Bundan çıkartıyoruz. Şöyle bu parçayı alıyorsunuz. Genelde bu. Böyle takılı olanı da var ama genelde markalarda daha çok karşınıza bu çıkabilir. Daha sonra aldığınız refili şöyle tekrardan bu aparata takıyorsunuz siyah. Ondan sonra vidalayıp evet, şöyle çalışıp çalışmadığını kontrol edersiniz tekrardan. Evet. Evet, kalemimizi tekrardan refilini de değiştirdik. Bunu da göstermiş olduk. Şöyle ölçü alırken şöyle yapalım. Şurada kalemi tam dayayıp yaptığınızda düz bir çizgi çekebilirsiniz. Tabi şurada biraz eldivenime çarptı parmağımın ucuna. Şöyle yapalım. Dik tutup. Bakın hani çizimlerde hani ince refil olması, yazması bir avantaj bu kalem için. Hem yumuşak da yazıyor. Çizgide gördüğünüz gibi tertemiz bir çizgi de çekiyor. Kullanılan mürekkebi de oldukça başarılı. Böyle kullanabilirsiniz. Ben gelişi güzel çizdim gerçi. Oldukça başarılı. Şöyle yazı şeyini de tekrardan. Evet. Günlük yazıda da oldukça yumuşak ve kaygan. Sert yazılarda da oldukça iyi. Evet. Güzel renkleriyle de canlı. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Şu sarı siyahlısı da gerçekten benim de hoşuma gitti. Şöyle ambalajından bir çıkartayım. Tepesi de şöyle parlak. Ucunu biraz daha mat yapmışlar. Evet. Tam böyle o mühendis kalemi dediğimiz o renklerde olmuş. <laughs> Gerçekten güzel. Evet. Güzel, kullanışlı, günlük çizim işlerinizde, ölçü alma işlerinizde kullanabileceğiniz güzel bir kalem. Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda Troika Multitasking tükenmez kalemini tanıttık.
Markanın diğer modellerini markakalem.com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.